Allah birdir, Allah bizi yaratmıştır, Allah'a iman ediyoruz. Kıyamet vardır, kıyamet gününde Allahu Zülcelal kullarına ameli salih yapanlar cennete girer, günah yapanlar cehenneme gider. Bunu diyoruz, iman ediyoruz elhamdülillah. Hepimizin imanı vardır buna elhamdülillah. O zaman imanın icapları vardır. Sen bir şeye inandığın zaman o inandığın olan şeyin icaplarını yerine getirmen lazımdır. O zaman böyle bildiğimiz için kıyamet gününde Allah'ın huzuruna gideceğiz. Allah'ın emir ve nehirlerini yerine kişiler cennete girecekler. Allah onlardan razı olacak. Yapmayanlar da cehenneme gidecek. Allah'ın gazabının altında olacaklar. O zaman madem böyle inanıyoruz, Allahu Zülcelal razı olacak onların şeylerini yapmamız lazımdır inşallah. Ve gene bak, önce de tavsiye ettim okunu ma'as-sadıkîn. Bu gibi manzarayı çoğaltın inşallah. Bu manzarayı, bu Allah'ın evindeki misafirliği, Allah'ın evine geldiğimiz zaman tövbe etmek için, dergahlarımıza gitmek için, ilim okumak için ve böylelikle Allah bizi görsün inşallah Teala. Böyle Allah bizi gördüğü zaman Allahu Zülcelal de ve hulikal insanu daifen, insanlar zayıf olarak yaratılmıştır. O bazı noksanlarımızı da Allah affedecektir inşallah Teala. Ve bizden geldiği kadar ne yaparsak yapalım, tevazuli olalım. Kibir, ücüb, gurur mümine yakışmaz. Müminin sıfatı değildir onlar. Ancak şeytanın sıfatıdır. Allah şeytana dedi, Adem'e secdeye git. Yok, ben ondan daha büyüğüm. Ben ondan daha büyüğüm, iyiyim. Kibirlendi, şeytan oldu neuzubillah. Onun için o sıfat onun sıfatıdır. Tevazı, alçaklık, daima kendimizi böyle görmek de Allahu Zülcelal sevdiği olan bir sıfattır.
Toprak olalım, bak topraktan gül oluyor, gül. Ve insana yarayacak olan bütün erzaklar topraktan çıkıyor. Menfaatlidir toprak. Biz de böyle toprak olalım, her insan bizden menfaat görecektir. Ve yeryüzünde kimi görürsen bu benden daha iyidir. Evet. Desen ki yok ben namaz kılıyorum, o kılmıyor. Tamam kıl ve o kılmasın. Peki nasıl o benden daha iyidir diyeceğim bana? Ben diyeceğim. O tövbe edebilir, büyük bir evliya olabilir, namaz kılar sonra senin akibetin nedir sen ne bilirsin? Sonrası da bozulabilirsin. Böyle olduğu için hiç kimse kimsenin kendini üstün göremez. Çünkü önce dedik ya, Allah Azze ve Celle bütün kainat sahibidir. Biz zayıfız. İmanımız da onun elindedir. Her şeyimiz onun elindedir. Öyle olduğu için ona karşı daima Ya Rabbi sen beni muhafaza et, sen beni günahlardan muhafaza et, sen taatı ibadeti bana nasip et Ya Rabbi, sen kuvvet ver bana.
Hak.
Bu şekilde daima ben yokum, Allah vardır diyeceğiz. Ondan sonra böyle hiç kendini başka kişinin üstünde görmeyeceksin.
Allah.
Hatta ben sen vekilsin. Başka insanları tövbeye davet ediyorsun. Gene kendini ondan daha iyi görme. Görme kendini ondan daha iyi. Dedim ya, o tövbe edebilir, büyük bir evliya bilir, senin akıbetin de belli değildir. Böyle. Allahu Zülcelal daima iyiliğimizi isterim, hidayetimizi isterim ama o ne şekilde bana nasip ederse razı olalım. Bazı insanlar vekil olmak istiyor. Belki Allahu Zülcelal vekalet senin için zararlıdır. Senin için vekalet zararlıdır belki. Kibirlenirsin onunla, yoldan çıkarsın. Bu vekalet almadan senin için daha iyidir, razı ol. Onun için Allahu Zülcelal neyi sana verirse ona razı ol ve öyle ibadetini yap.
Allah.
Allah öyle razı olacak senden inşallah.
Bakmayın, daima Allahu Zülcelal'ın rahmeti, ihsanı, feyz ve nispeti, şefkati, merhameti daima insanların üzerinde yağmur gibi yağıyor. Buna mani olan şey nedir? İnsanın kibri, icbi, gururu, yani bunu mani oluyorlar. O Allah'ın lütfüne, rahmetine, ihsanına mani oluyorlar. Yoksa insanın kalbini Allahu Zül'ün rahmetine karşı açarsa Allah'ın feyzi ve nispeti ve rahmeti daima onun kalbinin üzerine geliyor. Ama Allah'a muhalefet olan şeyler bırakmıyorlar o feyz ve nispet gelsin. Bizden geldiği kadar o Allah razı olmadığı olan şeyleri kendimizi ondan muhafaza edelim. Allahu Zülcelal feyzi, rahmeti, ihsanı bizim üzerimize gelecektir inşallah. Teala. Eğer böyle dediğim gibi önceden de kendimizi ve Rabbimizi tanıyabilirsek ve bilirsek Allahu Zülcelal daima beni görüyor ve kalbimindeki olan niyetleri, hareketleri, vesveseleri, hataraları hepsini biliyor. O zaman sen bil ki Allahu Zülcelal'in iman ne istediğini o zaman yerine getireceksin. O zaman Allahu Zülcelal senden razı olacak inşallah Teala. Hulasa olarak bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal'a karşı tövbe edelim. Tövbe Allahu Zülcelal'in merhamet kapısıdır. Mümin olarak hiçbir kimse tövbeden mahrum olmaması lazımdır. Tövbe aynı namaz gibi, oruç gibi, hac, zekat gibi vaciptir insan üzerinde. Her zaman diyorum, Allahu Zülcelal'e karşı mahkumsun. Dua edeceksin ama sen onunla aran yoktur. Nasıl bir şey isteyeceksin? Dünyada görüyoruz, senle bir kişi aranız yoksa bir şey isteyebilir misin ondan? Hayır. İlk önce gidip özür dileyeceksin, affedecek seni, sonra gidip bir şey isteyeceksin ondan. Allah-u Zülcelal'ınki de aynen öyle.
Tövbe edeceğiz. Bu hatalarımızdan, bu Allahu Zülcelal'e asi geldiğimiz olan olaylardan tövbe edeceğiz, özür dileyeceğiz. Allah bizi affedecek. Ondan sonra bol bol dua edelim. Allah dualarımızı da kabul edecek inşallah Teala. Ama ilk önce tövbe edelim. Ama maalesef bu ahir zaman din yabancı olmuş. Namazın kıymeti nedir? Zekatın kıymeti nedir? Haccın, orucun kıymeti nedir? Tövbenin kıymeti nedir? Bilmiyoruz. Hatta ben kendi kulağımla, gözümle görmüşüm. Tövbe edelim. Biz ne yapmışız tövbe edeceğiz? Onun peygamberi diyor ki çokça tövbe edin. Ben günde 100 sefer tövbe ediyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam. O masumdur hatalardan. Öyle olduğu halde çokça tövbe edin. Ben günde 100 sefer tövbe ediyorum. Onun ümmetinden bu ahir zamanda günahlar deniz gibi çarşılarda, denize gir ıslanma. Ondan sonra diyor biz ne yapmışız? Bu yabancılık değil mi? Dinimizden yabancıyız. Onun peygamberi ne demişse bilmiyor demek ki. Onun için bizden geldiği kadar daima tövbekar olalım. Tövbeden sonra Allahu Zülcelal yalvaralım ve bu dinden yabancı olan mümin kardeşlerimize de söyleyelim tövbenin kıymetini, tövbe ne kadar değeri olduğunu İslam dininde, ne kadar bizim için elzem olduğunu onlara anlatalım. Onlar da mahrum olmasınlar bu tövbeden inşallah.